Marmara'yı da bir e, foseptik çukuru haline çevireceğiniz bir işi niye yaparsın? Bu sadece cebi doldurmak, yakınlarına para aktarmak, onları bilmem ne yapmakla anlatılamaz, anlaşılamaz ya. Hmm. Bunun mutlaka psikolojik olarak başka bir alanı olması lazım. Arkadaş bizim, yani sahibimiz. Bu, bu, bu zihniyetin değişmesi gerekiyor. Bakın bu zihniyetin değişmesi gerekiyor. Sayın Erdoğan farkında değil. Onun torunları da buradan zarar görecek. Ya torunlarımız var, bizim yaşlarımız kaç artık? İki, yani iki kişi olarak konuşursak hı hı. onun torunları da benim torunlarım da zarar görecek. Ya yirmi sene sonra su problemi yaşayacak bir ülkeyiz biz. Bunlara çözüm üretmek gerekirken yani tatlı su, içme suyu havzasını da ortadan kaldıran bir sistemi niye yaparsınız kardeşim?
Bizim bizim görmediğimiz bir ulusal çıkarımız mı var acaba?
Vallahi buna izah ed- yani bunu izah eden kimseye rastlamadım. Ama söylenen ekoloji, iklim, tarım, su kaynakları hı hı. ve Marmara, Marmara ekolojisi, balık. Ya bunların berhava olduğuna, olacağına dair bir şey. Şimdi Montreux ile ilgili bir e, diyelim ki işte Amerika ile el sıkışıldı. Yani varsayalım öyle. Amerika'da bunu istiyor, Amerika yaptırıyor. Bizimkiler Biden'dan sonra Amerika'ya göz kaş oynatıyorlar. Bakın hepsini kabul ediyorum. Ama ben tarihçiyim, inkılap tarihi hocasıyım. Montreux'ün birinci ayağı Çanakkale Boğazı'dır. Yani oradan başlar.
Şimdi sabah,
İstanbul, Kanal İstanbul bunu açmıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum.
efendim sabah bir izleyicim bu soruyu sorduğumda şöyle bir mesaj atmıştı bana. Çünkü biz sabah işte eski siyasilerden Ali Doğan'ın ve sizin de görüşünüzün olduğu Uygur Türkleri ile ilgili bir haber hazırlamıştık da. İzleyenim de diyor ki belki de diyor, bakın Jale Özgentürk'ün yazısı da var. İzleyenim de diyor ki belki de diyor bu Kanal İstanbul'u Çinliler yapacak.
Olabilir.
Afrika'da falan böyle projelere çok giriyorlar.
O Çin'in Çin'in müthiş bir şeyi var. O ülkeyi yok ediyor ama.
Müthiş emperyalist. O da Amerika gibi Rus.
Bakın o Amerika'nın ki Amerika en azından kendi, bulunduğu yere değil ama kendi e, vatandaşına, kendi kurumlarına Amerikan yöneticileri hesap vermek zorunda.
Heh.
Yani kendilerine hesap hmm. vermek zorunda. O kendilerine verilen hesap biraz elini kolunu bağlayabiliyor. Ama Çin'inki şöyle, Çin'in parasal emperyalizmi müthiş bir şey. İnsan da getiriyor Çin bulunduğu yere. Böyle e, iliğini, kemiğini emip gidiyor. Borçlandırıyor sizi. O borcunuzu e, ödeyemediğiniz dakikadan itibaren o madene el koyuyor.
O limana el koyuyor efendim, köprülere. Ben biliyorum Afrika'da filan.
Limana bakın, köprü, liman. İşte bu dolayısıyla sadece para getirmiyor. İnsan getiriyor, o parayı ödeyemiyorsunuz. Ondan sonra oraya el koyuyor ve ya müthiş bir şey o.
Vahşi emperyalizm. Bakın efendim bugün Jale Özgentürk çok deneyimli bir yazardır.
Evet.
Kanal İstanbul için dört Çinli şirket Ankara'da ihale hazırlanıyor. Kanal Çin'e hazırlanıyor diyor.
Olabilir. Bakın bu mantıklı işte.
Bu mantıklı ama Çin'le bu ahbaplığın mantığını anlamıyorum. Mesela Uygur Türkleriyle ilgili mevzuda e, ben çok şaşırdım. Biz müstemleke değiliz. Şimdi Sayın Mansur Yavaş'la, yani ya bu Osmanlı döneminde bile, yani Osmanlı döneminde elçiler posta koyarmış ama e, yani bu derecesi değil. Böyle bir çirkin tavırla ve tehdit ederek değil. En azından e, saraya çağrılıp orada konuşurlarmış. Yani şekil şartlarına dikkat edilirmiş. Şimdi Çin elçisi e, Sayın Mansur Yavaş'la benimle ilgili çok ağır bir tweet attı. İki tweet attı. Bir tanesi de tehdit var. Yani e, <laughs> itiraz haklarını saklı tutuyorlar. Eylem haklarını, itiraz haklarını saklı tutuyorlar. Yani demen getiriyor ki günü geldiğinde görürsün. Şimdi bir e, grubu olan bir siyasi partinin genel başkanını, başkentin belediye başkanını bu cumhuriyet döneminde tehdit edebilen bir e, elçi olmuş mudur? Ve bakanlık çağırdı bu elçiyi. Yani ne kadar bir acayip iş bu. Yüz bulmanın ötesinde bu. Biz müstemleke miyiz kardeşim? Çağırdılar. Herhalde çay içtiler. Ne olduğuna dair hiçbir, ya şöyle denmiş, kusura bakma abi ya bunları da hoş görün demiş olabilirler. Ama bakın İsmail Bey, bunlar yol olur. Nitekim e, <laughs> İtalya Başbakanı da çıkıp Sayın Erdoğan'a posta koydu. Şimdi o postanın da karşısındayız biz. Türkiye'nin biz rekabet edebiliriz. Demokrasi yoluyla hem kendisini hem iktidarını hem iktidarını hem zihniyetini değiştirmek, bakın değiştirmek için vatandaşımıza bunları izah edebiliriz.
Ama seçilmiş Cumhurbaşkanı. Seçilmiş Cumhurbaşkanı diktatör diyor, kendisi de atam, atanmış.
Ama İtalyan Başbakanı'nın da Sayın Erdoğan'a hakaret etmesine, posta koymasına müsaade etmeyiz. Ama Sayın Erdoğan buna müsaade edecek şimdi. Bakın yakın zamanda o masaya oturmazlarsa hep göreceğiz.
Peki.
Şimdi bu tür işler hem saygınlığımızı götürüyor, hem acayip bir e, ağırlığımızı götürüyor.
Ağırlığımızı bizim, devletimizin.
beş bin yıllık devlet deyip geziyoruz, onu ortadan kaldırıyor ve sonuç itibariyle bu tek adam sisteminin aşağıdaki liyakatsiz bir sistem de olduğu için tek adam sisteminin ve zihniyetinin Türkiye'ye getirdiği nokta bu.